Muhakemat birinci makale, birinci mesele. Senin munsif olan zihnine malumdur ki küreviyeti arz ve yerin yuvarlaklığına muhakkikin İslam eğer ki ittifakı sükutuyla olsa ittifak etmişlerdir. Eğer bir şüphen varsa makasıt ve mevakıfa git, maksada vukuf ve ıttıla peyda edeceksin ve göreceksin. Sa'd ve Seyyid top gibi küreyi ellerinde tutmuşlar, her tarafına temaşa ediyorlar. Burada asıl anlatılmak istenen konu dünyanın yuvarlaklığını literatürde geçen bilim adamları daha keşfetmeden önce İslam alimlerince bilindiğidir. Bunun en bariz delili ise İslam alimlerinin eserlerindeki işaret ve ifadelerdir. O dönemde İslam toplumu her yönü ile parlak ve medeni bir hayat üzerindeydi. İnsanlık adına terakki ve gelişmelerin birçoğu İslam aydınları tarafından gerçekleştiriliyordu. Batı toplumu ise gayet derecede geri kalmış, ilkel bir toplum mahiyetindeydi. Kilisenin bağnaz fikirleri, dinin dogmatik düşünceleri topluma hakimdi. Papazların fikirlerine karşı fikir beyan eden bilim adamları derhal idam edilirdi. Kilisenin bu bağnaz hükümranlığı Batı toplumunu yüzlerce yıl karanlık çağlar içinde bırakmıştır. Dünya yuvarlak dediği için kilise tarafından ölümle cezalandırılan ve daha sonra özür dilediği için ölene kadar ev hapsinde tutulan Galile bunun en güzel delilidir. Aynı dönemde İslam toplumu ise her konuda zirveye çıkmış, bütün aydınlanmaların doruğunda idi. Batı dünya yuvarlak dediği için aydınını idam ederken İslam alimleri dünyanın yuvarlaklığını eserlerinde açık bir dil ile ilan ediyorlar. İşte Bediüzzaman Hazretleri sorudaki bu pasajda bazı İslam alimlerinin isim ve eserlerinin dünyanın yuvarlaklığını çok öncelerden bildiklerine dair misaller olarak veriyor. Sa'd diye örnek verilen Saadettin Taftazani 1322-1390 tarihlerinde yaşamış. Makasıt adlı eser de bu alimin eseridir. Seyyid ise Seyyid Şerif Cürcani Hazretleridir. Adudüddin el-İci 756-1355 kelama dair eseri olan meşhur Mevakıf adlı eserin şerhi olan Şerhül Mevakıf adlı eseri yazan bu zattır. Her iki alim de İslam aleminde şöhretli ve etkili ehli sünnet alimlerdir. Bu iki alim eserlerinde çok açık olarak dünyanın yuvarlaklığını ifade etmişlerdir. Sa'd ve Seyyid top gibi küreyi ellerinde tutmuşlar, her tarafına temaşa ediyorlar.